Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün 5 Eylül. 5 Eylül mü? 6 Eylül mü?
6 Eylül.
Zamanları şaşırdık artık, hiç telefon falan kontrol etmiyoruz. Pazar günü. Dalyan Kamping'den ayrılıyoruz şimdi. Gelenler için burası da güzel, kişi başı ücret alıyorlar. Çadır başı değil. Kişi başı da 60 lira.
Bungalovlar var.
Aynı zamanda bungalovda kalabiliyorsunuz. İçeride barı var kendine ait. Market yakın. Hemen hemen kaç kilometre o? 1,5 var mı market?
Market mi?
1, 1,5.
Şurada hemen market var zaten.
500 metre falan.
500 metre falan market yakında. Duşlar yine iyi. Yani normal şimdi kamp alanlarına göre temiz.
Duşlar, tuvaletler temiz bayağı.
Sabah 2 saatte bir zaten temizleniyor.
Yemek alanları güzel. Kendi ocakları, kendi mutfakları var. Yemeklerinizi orada yapıyorsunuz.
Artı jacuzzi'si var. Yorgunsanız jacuzziye atlayabiliyorsunuz.
Haydi bakalım.
Göcek'te görüşmek üzere.
Göceğe doğru yola çıkıyoruz. Arkadaşlar merhaba. Şu an İnlice'deyiz ve kamptayız. Kampta video düzenliyorum burada. Bu video yayınlandığında biz yolda pedallıyor olacağız. Sizden isteğim abone olup bize destek vermeniz. Eğer olursa daha beraber bir sürü yollara çıkacağız. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar şu an saat 12.53. Bugün evden çıktığımızdan bu yana yaptığımız kilometre 232.39. Şimdi de neredeyiz?
Şimdi beni çekmiyor şu an. Ortaca'nın çıkışındayız. Dalyan'dan saat 11.59 gibi mi çıktık? 50 gibi mi?
11.40, 11, 11.50 galiba, evet.
Hemen hemen 12 gibi çıktık. Şu an Ortaca'nın çıkışındayız. Yaklaşık 18 kilometre geldik. Buradan sonra 14 kilometremiz daha var. Göcek'e gideceğiz.
Göcek için.
Göcek'ten de İnlice'ye gideceğiz. İnlice'de kamp alanı bulabilirsiniz dediler. Şimdi şu dağı aşacağız herhalde. Eğer gösterebilirse Hakan.
Tam şuradaki dağı aşacağız galiba, değil mi? Aynen. Tam şuradaki dağı aşacağız. Yaklaşık 380 metreye kadar çıkacağız o dağı aşarken.
380 metreye kadar çıkacağız. Bunun nedeni de şey, şimdi orayı da çekeceğiz. Tünel var arkadaşlar. Tünelden bisikletinin geçmesi kesinlikle yasak. Yani elinize alıp bile geçemiyorsunuz bisiklete. O yüzden böyle yukarı doğru çıkıp tekrar bir daha ineceğiz aşağı. O tünelin üst tarafından.
Aynen öyle. O tünel yerine zaten bir 80 metre çıkış inişimiz olacak muhtemelen.
Ama yol buraya kadar çok iyiydi.
Tünelden geçmediğimiz.
Dalyan'dan çıktıktan sonra Ortaca'nın içine kadar bisiklet yolu var. Gelirseniz eğer yine buralarda düzgün, hala düzgün gidiyoruz bakalım. Dalaman'ın çıkışına kadar yaklaşık 8 kilometremiz daha var düz yol olarak. Ondan sonra dediğim gibi dağa atlayacağız.
Tünelin oralarda görüşmek üzere. Yine yolda bir yokuşları çekeceğiz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi Dalaman'ın çıkışına geldik. Birazdan bir yokuş tırmanacağız. Yokuş tırmanmadan önce de bir köy kahvesine geldik. Şimdi soda falan içiyoruz ki çok fazla sıvı kaybettiğimiz için en azından bir mineral dengelenmesi olsun diye. Hazır bayıra da çıkmadan önce bir dedik duralım, dinlenelim, soluklanalım. Çünkü o bayır bize hemen hemen yaklaşık 1-1,5 saate mal olacak gibi gözüküyor.
Yani 380 metreye tırmanmak deniz seviyesinden biraz güç olacak. Zaten Datça Marmaris arasında da kaç metreye tırmanıyoruz şu an?
Şu an hemen hemen 70 metrede falanız yani rakım olarak 380'e tırmanacağız.
O da
Bir 300 metre tırmanacağız. O ilk videomuzu izlerseniz zaten o balık aşıran rampası kadar bir rampa daha çıkacağız. Ama ondan daha kısa. Biraz daha yolları bildiğimiz bir yer olacak. Yani en azından şöyle, hani öncesinde baktık, balık aşırana baktığımızda hiçbir şey görünmüyordu. Yolda hiçbir şey yoktu. Burada biraz daha rahat olacağız gibi.
aynen öyle.
Bakalım bayırlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bu arada şunu da ekleyeyim. Yol bilgisini Google Maps'in uydu görüntüleri değil de izoips görüntüleri var. Tepeleri ve yükseltileri gösteren 100 metrede bir çizgilerle onlarla yolları tahmin ediyoruz.
Yani telefonunuzda Google haritaları açtıktan sonra böyle 3 tane katman varsa hemen sağ üst köşede.
Ne kadar bayırımız olabilir gibi.
Ona tıkladıktan sonra araziye aldığınızda arazinin yükseltilerini gösteriyor. Yani oradan takip edebilirsiniz. Gittiğiniz yolda bayır var mı yok mu ya da nasıl gidiyor, düz mü gidiyor, bayır aşağı mı iniyor. İzoipsleri biraz bilmeniz yetiyor. Yani çok az bir coğrafya bilgisiyle nerede bayırın olduğunu kestirebiliyorsunuz. Şimdilik görüşmek üzere. Bayıra geldiğimizde tekrardan çekimler yapacağız durduğumuz yerlerde. Evet arkadaşlar, o meşhur tünele geldik. Bu arada tünel yaklaşık 200-250 metre. Çok kısa bir tünel ama nakit parayla çalışıyorlar. Geçen sene geçtiğimizde 10 lira istemişlerdi arabayla. Biz bisikletle geçemiyoruz. Şimdi o tünelden geçmezseniz yol size nasıl girecek <laughs> onu da göstereceğiz.
Zaten
O yolu da göstereceğim. Şimdi bir totalde durduk hemen şeyin kenarında. Total Göcek yazıyor zaten üzerinde de.
buraya da o yolun fotoğrafını koyacağım. Zaten yolun ne kadar kargacık kurgacık olduğundan eğimini anlayacaksınız. Bir tepeyi tırmanacağız. Daha uzaktayken gösterebilirdik aslında ama şu benzinliğin çıkışında o tepeyi de gösterelim.
Benzinin çıkışını da gösterelim.
O tepeyi çıkacağız tünele girmemek için. Bir de gerisin geri tünel seviyesine geri ineceğiz.
Arkadaşlar bir de gelirken Tam Dalaman'ın bitişinde rampa başlıyor. Yaklaşık %5 %6 eğimli rampa ama biz orayı pedallayarak çıkabildik. Niye çıkabildik? Onu da söyleyeyim. Soğuk asfalt değil.
Aynen.
Yani sıcak asfalt olunca bisikletleri ve şey yapmıyor, yavaşlatmıyor.
Aynen, sıcak asfalt çok yoruluyor.
O yüzden çıkabildik orayı, yani pedallayarak çıktık hiç inmeden. Ama büyük ihtimal bu rampayı ineceğiz çünkü %10 gibi bir eğim var. Oraya geldiğimizde de çek gösteririz. Şimdilik dinleniyoruz. Rampadan önce bir dedik şöyle bir enerji içeceği içelim. Biraz soluklanalım, su falan içelim. Çünkü o rampa çok, yani bayağı kallavi görünüyor.
Üzecek gibi bizi.
O rampada görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi tüneli gösterelim dedik. Tünel şurası.
Şu levhayı da göstereyim.
Bisiklet giremiyor zaten.
Aynen, şu köşede gördüğünüz levha bisiklet giremez levhası.
Biraz daha bu tarafa. Şu bayırı göstereyim. Bu tünel nakit ücretli geçişi var. Sağ tarafta ücretsiz geçiş. Ücretsiz geçiş de şu tepe. Yani orada birkaç arabayı belki görebilirsiniz herhalde. Buradan sonra elektrik direklerinin olduğu yere çıkacağız. Yaklaşık bir 2-2,5 kilometrelik bir tırmanış var. O tırmanışın sonunda görüşmek üzere diyelim. Saatte çıktığımız saat kaç? Bayıra başlamadan önce.
3'ü 44 geçiyor.
3'ü 44 geçiyor. Bayır bittiğinde de bakalım kaç saatte çıktığımızı hesap eder. Orada da bir yayın kayıt açarız. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda Göcek geçidine en tepesine vardık. Geldiğimiz yol da şu aşağıdaki yol. Biraz daha geri gel arkadaşlar, engelleme.
Şöyle geçeyim ben de. Arkadaki güzelim bu tabelayı da alalım. Rakım 340. Göcek geçidinin en yüksek yeri. %8 eğimle 2 kilometre çıktık. Kaç dakikaya mal oldu bize? Yarım saat mi?
Saat 16.19. Hemen hemen 27 dakikada çıktık. Yaklaşık kaç kilometre? 1.8 kilometre mi?
2'ye yakın, 2'ye çok yakın.
2'ye çok yakın, evet. Ama oradan benim sesimi almaz.
%8'lik bir eğim tırmanış.
Arkadaşlar %8 eğim. 2 kilometreye çok yakın, hemen hemen 1.9 1.950 civarı falan. 37 dakika 27 dakikamızı aldı. 340 metreye kadar çıktık. Ama yolda ben şunu söyleyeyim. Bu tüneli kim yaptıysa Yani çok değişik bir yere yapmış. Çünkü yol nasıl gidiyor biliyor musunuz? Yol böyle normalde geldiğiniz yol bu şekilde geliyor. Tünel hemen sol tarafında ama tüneli böyle solundan geçip sağına giriyorsunuz. Sonra tekrar soluna geçiyorsunuz, tekrar sağına giriyorsunuz. Yani direkt dağa atlatsa belki %10 eğimle işi kurtaracağız. Hemen hemen belki 1.2 kilometreye falan inecek. Ama çok sağ sol yapılmış bir yol. Yani bildiğiniz yoldan beziyorsunuz buraya çıkarken. Ama ne kadar yani araçla geliyorsanız da hemen hemen 3-4 lira civarı bir şey yakar aracınız. Tünel çünkü herhalde 10 lira mı 15 lira gibi bir şey. 9 lira mı? Zam gelmiştir ona, %15 15 olmuştur zaten. Ama şöyle söyleyeyim, çok fazla araç buradan geçiyor.
Zaten görüyorsunuz. Selam verdiler.
Göcek'te görüşmek üzere.
Gel beraber şey yapalım ya. Arkadaşlar şu an Göcek'e geldik. Göcek'in az ilerisindeki İnlice'ye gideceğiz. 5-6 kilometre kadar bir yolumuz var sanırım. 2 kilometrelik bir çıkışımız var yine. Göcek'in içine girmiyoruz çünkü bize vakit kaybettirecek gibi.
Evet.
Ve İnlice'de halk plajında kalabileceğimizi söylediler, bakalım. Orada kalacağız bu sefer.
Şöyle bir şey de var arkadaşlar. Demin yolu çektik ya, yokuşu. O yokuştan bir sallandığınızda Göcek'e kadar geliyorsunuz. Ama Göcek tarafından geçecekseniz o biraz sıkıntı çünkü burada hemen hemen bir 6 kilometrelik bir bayır var.
Aynen öyle. Hani şeyi de sayarsak tabii, tünelin bayırını da sayarsak. Diğer türlü buradan çok kolay oldu tünelden sonra sürekli sallanarak aşağı 30-35 kilometreyle falan geldik.
Aşağı hiç pedal çevirmeden inebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Bakalım İnlice'de görüşmek üzere. İnlice'de kamp atacağız. Bir türlü söyleyemedim. Zonguldaklılar.
Bu sefer tam doğa kampı olacak. Kamp alanında değil bakalım. Kendi kendimize olacağız baş başa.
İyi bakalım, görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba. Biz en son Göcek'te merhaba demiştik. Şu an İnciler miydi yerin adı? İncili miydi?
İncili falan değil ya.
Okuma yazma olmadı.
İnlicek olması lazım.
Heh, İnlice. Heh.
İnlice.
İnlice'nin plajına indik. İnlice'nin içine girmeden. İnlice plajda burada kampingdeyiz yine.
Etrafı da göstereyim ben.
Normalde kendimiz bir gün doğada çadırda kalmak istiyorduk. Halk plajı yazınca diğer önerilere göre de buraya çadır atabildiğimizi söylediler ama yasakmış sanırım pandemi nedeniyle. Biz de bu kampinge geldik. Kampingimiz de zaten hemen denizin yanında. Mayolarımızı giydik. Bir serinleyeceğiz. Akşam da böyle oturup sohbet edeceğiz, dinleneceğiz.
Bugün biraz güzel geçti.
Yani yol çok yormadı. 2-3 tane rampa çıktık hemen hemen. Bir tanesi o tünelin rampası, bir tane bu İnlice'nin oradan çıktığımız rampa, hemen hemen 1.4 kilometre falan.
Aynen öyle. Ondan sonra sallandık buraya zaten.
Ondan sonra aşağı sallanıp geliyorsunuz zaten.
Burası da İnlice'ye girmeden 1-1,5 kilometre sonra tabelası var İnlice plajı diye orası.
İnlice'ye varmış oluyorsunuz.
Araç için giriş ücretli 15 lira. Bisikletliye hiçbir şey yok. Bakalım, güzel gözüküyor.
Ha şeyi söyleyeyim. Eğer direkt kampa gelecekseniz kampın ayrı bir girişi var sanırsam. Biraz daha arka taraftan. O yani milli park olarak geçiyor da eğer milli parka girmek istemiyorsanız, direkt sadece biz kamp yapacağız diyorsanız kampa girişi var sanırsam.
Abi ayrı girişi de var.
Arka tarafından dolanıyor.
Aynen öyle. Plaja girmenize gerek kalmıyor. Hani arabayı bıraktım, para vereyim falan gibi gerek kalmıyor.
Evet. Yüzmeye gidiyoruz.
Biz biraz serinleyelim. Akşam